Sana buraya gelmemeni söylemiştim Maximilien.
Kardeşinizi ben getirdim Fräulein Hilda.
Önemli bir mesajımız var. Berlin'den Alman sigortaları baş müfettişi namı altında Albay Klinger geldi.
Ernest von Klinger mi?
Evet abla.
Bu dakikadan itibaren hepimiz onun irade ve kumandası altına girmiş bulunuyoruz.
Bu gece konsoloslukta toplanacağız.
Arkadaşlar, Büyük Führerimiz geçeceğimiz yollara dikilerek düşmanlarımızı arkadan vurmamıza mani olan Türkleri aradan kaldırmaya karar vermiştir. İlk hamlede İstanbul ve Ankara işgal edilecektir. Bu hususta her türlü tertibat alınmıştır. Şimdi size Ankara Ekspresi adını verdiğimiz harekatın ana hatlarını bildiriyorum. Okurunuz. Macaristan ve Çekoslovakya'da yaptığımız gibi idare başında bulunanlar askeri bir işgalle vazifeden uzaklaştırılacak ve Türkiye kan dökülmeksizin ele geçirilecektir. Tevkifler iki saat içinde bitirilerek Berlin'e Ankara Ekspresi gara girdi parolası verilecektir. Muvaffak olursak Rusları arkalarından çevirip iki ateş arasında imha edeceğiz. Başarısızlığımız sonumuz olabilir.
Komandant, Türkler harp etmesini bilen ve icap ettiği zaman ölmekten de çekinmeyen bir millettir. Her Türk ayrı ayrı öldürmeden bulunduğu siperin önünden geçilemez. Hepsi birer kahramandır.
Ne olurlarsa olsunlar. Nihayet muazzam Alman ordularının karşısında bir küçücük ordudan başka bir şey değildirler.
Kardeşim Maximilien, Napolyon'un sözünü hatırınızdan çıkarmayın. Küçük ordular en iyi ordulardır. Hele bu küçük ordu sipere girmiş bekleyen bir milyon askerden mürekkep bir Türk ordusu olursa.
Doğru. Onun için de biz Türkiye'yi harbederek değil, harbetmeyerek ele geçirmek istiyoruz. Fräulein Hilda, Yüzbaşı Maximilien, Binbaşı Ludwig Kolman. Harekatın ilk vazifesini sizlere veriyorum. İngilizler Ankara'ya Londra'nın hazırlamış olduğu Orta Şark planını yolluyor. Bu planın gayesi, Türkleri kendi saflarına çekip bize karşı harbe sokmaktır. Bu planı ve onu götüren İngiliz binbaşısı Jackson'ı yarın Ankara Ekspresi'nden kaçıracaksınız. İşte binbaşının resmi. Gidebilirsiniz.
Muhakkak gitmen lazım mı?
Evet.
Bu gece beni seyretmeyecek misin?
Hayır, Ankara'ya gitmem gerekiyor.
Halbuki sen geldiğinde daha iyi dans ediyorum. Sırf senin için.
Sen benim için istediğim haberleri topla yeter.
Beni sadece bir ajan olarak kullanman hoşuma gitmiyor. Unutma ki ben bu işi yalnız para için değil, seni sevdiğim için yapıyorum.
Ben de sana her zamankinden daha aşığım yavrum.
Kollarımdayken hissetmiş olman lazım bunu. Hem sana bir kadın olarak hayranım, hem de bir ajan olarak.
Müsaade eder misiniz?
Rica ederim.
Viski.
Emredersiniz.
Roman okumayı seviyorsunuz.
Sıkıntıdan. Yolculukta yalnızlık zor.
Yalnızlığınızı giderebilsem memnun olurum.
Ben de.
Hayatım seyahatte geçer. İngiliz motor kampani mümessiliyim.
Ben de Almanca öğretmeniyim.
Hmm, talebe olup Almancayı sizden öğrenmek isterdim.
Hmm, çok naziksiniz.
Siz de çok güzelsiniz.
Çok içtiniz. Onuncu kadehiniz bu.
Güzelliğiniz hesabımı şaşırttı. Beni sarhoş eden viski değil, sizsiniz.
Beni şımartıyorsunuz. Oh, çok uykusuzum. Müsaadenizi rica etsem.
İyi geceler.
Size de.
Kurye binbaşının kaçırılması son derece önemli bir olaydır. Arkadaşlar, gizli teşkilatımız Almanların memleketimiz aleyhindeki bir harekata başladığını tespit etmiştir. Amaçları ya beşinci kolla ya da ani bir baskınla memleketi ele geçirmektir. Fakat böyle bir teşebbüse fiilen başladıkları anda hepsi mitralyözlerimizin önünde can vererek Türkiye'ye el uzatılamayacağını acı bir şekilde öğreneceklerdir.
Ama biz bunu istemiyoruz. Gayemiz, mümkün olduğu müddetçe bu harbe girmemektir.
Pasif bir direnişte mi bulunacağız?
Hayır. Sert bir politika güdülecek ve Almanların giriştikleri Ankara Ekspresi harekatı durdurulacaktır. Gizli teşkilatımız bu konuda bütün tedbirlerini almıştır ve de hazırlıklıdır.
Binbaşı Seyfi Hüget geldiler efendim.
Bekliyoruz.
Aldığım şifre üzerine derhal geldim efendim. Raporlarınızı okudum, emirlerinizi bekliyorum.
Binbaşı Seyfi Hüget, gizli teşkilatımızın İstanbul merkez şefidir ve ele aldığı en tehlikeli işleri başarmakla ün salmıştır. Evet binbaşı.
İngiliz kuryesi binbaşı Jackson, Orta Şark planını ele geçirmek amacıyla Alman ajanları tarafından kaçırılmış olabilir.
Aynı fikirdeyiz binbaşı.
Jackson'ın muhafızlarından biri hastanede ölmeden önce kaçırma olayını siyah saçlı güzel bir Alman kadının idare ettiğini söylemiş. İstanbul'a dönüşümde ilk işim bu siyah saçlı kadını bulmak ve silah deposu haline getirilen Alman hastanesinde araştırma yapmak olacaktır.
Evet binbaşı. Alman hastanesinin esrarını halletmek zamanı gelmiştir. Siz çalışma ve kararlarınızda tamamen serbestsiniz.
Bu konuda ve kurye binbaşının bulunması hususunda Irma adında bir Alman ajanından faydalanacağım.
Ne? Alman ajanı mı?
Evet efendim. İki taraflı çalışan ve esasında bize hizmet eden bir dansöz. Ailesi Almanlar tarafından öldürülmüş bir Macar Yahudisi.